Merhaba, Reyhan Mutfakta kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yağ mantısı yaptım. Karıştırma kabımıza iki su bardağı un alıyoruz ve ortasını açıyoruz. Şimdi kabımızın ortasına bir çay kaşığı kuru maya koyuyoruz ve iki çay kaşığı toz şeker ekliyorum. Unumuzun kenarlarına bir çay kaşığı tuz ekliyorum. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Daha önceden eritip soğuttuğum bir çorba kaşığı tereyağımı ilave ediyorum. Ve bir adet yumurta kırıyorum. Bir çorba kaşığı yoğurt ekliyorum. Ortadaki malzemeleri spatulamla karıştırıyorum. Ve azar azar suyumu ilave edip hamuru güzelce yoğuruyorum. iki bardak un için çeyrek bardak su kullandım. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde edin. Şimdi hamurumuzun üzerini kapatıp yarım saat dinlendiriyoruz. Şimdi iç harcı hazırlamaya geçelim. yüz gramlık orta yağlı kıymama bir adet rendelenmiş soğan ilave ediyorum. bir çay kaşığı tuz ve bir çay kaşığı karabiber ilave ettim. Ve bir çay kaşığı kırmızı toz biber ilave ediyorum. Ben dört beş dal ince doğranmış maydanoz da ilave ettim. Şimdi dinlenen hamurumuzu tezgaha un serpip üzerine alıyoruz ve beze haline getiriyoruz. Ve hamurumuzun üzerine de un serpip açmaya başlıyoruz. Hamurumuzu bu şekilde açıyoruz. Açtığımız hamurun üzerine videoda göründüğü gibi iç harcımızı top şeklinde koyuyoruz. Hamurumuzun alt tarafını harcımızın üzerine kapatıyoruz. Bir çay bardağına videodaki gibi hamurlarımı kesiyorum. Gördüğünüz gibi hamurun kenarını kesip aynı işleme tekrar devam ediyorum.
Hamurun bir kısmında normal mantı gibi kare kare kestim. Kare kestiğim hamurlara iç harcımdan koyuyorum. Ve hamurlarımı videoda göründüğü gibi katlıyorum. Şimdi mantımızın sosunu yapmaya geçiyoruz. Bir sos tenceresine iki çorba kaşığı zeytinyağı ve bir çorba kaşığı tereyağı ekliyorum. Ve bir çay kaşığı toz kırmızı biber ekliyorum. Bunları kısık ateşte pişiriyoruz. Sosumuz hazır. Şimdi mantılarımızı kızartmaya geçiyoruz. Küçük bir tavaya derin yağ koyup hamurlarımızı kızartıyoruz. Hamurlarımızın kenarında açılmalar oluyorsa elimizle bastırarak kapatıyorum. Kapatmazsanız çok yağ sıçrıyor. Kızaran hamurlarımızı alt üst yapıyoruz.
Kızaran hamurlarımı havlu kağıt serdiğim tabağıma alıyorum. Yuvarlak olarak kestiğim hamurlar daha güzel oldu. Mantı şeklinde kapattığım hamurlar gerçekten çok yağ sıçrattı. Kızarttığım hamurları bu şekilde servis yaptım. Ortasına sarımsaklı yoğurt koydum ve üzerine yaptığım sostan döktüm. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Afiyet olsun.